Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Diferansiyel denklemler vize sorularına, e, örnek vize sorularına devam edelim arkadaşlar. Birinci sorumuzu yapmıştık. İkinci sorumuzda bu şekilde x dy artı x artı d, dx eşittir sıfır diferansiyel denklemini çözünüz diyor. Şimdi arkadaşlar bu soruda e, şu kısma bakın m dersek, şu kısma n dersek, buradan burasını m'ye göre, m'ye y'ye göre türevini alalım. bir. Çünkü burası sıfır, burası bir. Burasını x'e göre alırsak burası da bir. İşte gördüğümüz gibi burası e, eşit olduğu için tam diferansiyel denklem diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar aynı zamanda bakıyoruz. X dy artı x artı y. Ben burada lambda x, burada lambda y verirsem, lambda ortak parantezi alırsam ne olur? Yine x artı y kalır. Yani bizim m'imiz yine denklem aynı kaldığı için nedir? Buna biz homojen denklemde diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi ben burada homojenden gideyim. Hem homojeni öğrenmiş olalım arkadaşlar. İsteyen tabi buradan gidebilir. Sonuç aynı çıkar. Şuradan gidebilir. Aynı zamanda homojen diferansiyel denklem işte diyebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar homojen denklemlerde bizim bir dönüşümümüz vardı. Onu yapacağız. Yani y eşittir ux dönüşümü. Şimdi bunun da diferansiyelini alırsak dy eşittir u dx du. Yani burada y gördüğümüz yere bunu yazacağız. Dy gördüğümüz yere de işte bunu yazacağız. Yazalım. X çarpı dy. Ne dy'miz? Dy'miz bu arkadaşlar. Bunu getirip burada yerine yazıyoruz. U dx artı x du artı x var. Şöyle x artı y neydi arkadaşlar? Y'miz ux'ti. Ux yazıyoruz. Eşittir. Pardon, burada dx'imiz var. Dx eşittir sıfır. Şimdi aslında ortak parantezi alırsak e, şuradaki bakın x'ler gitti biliyorsunuz. Bakın işte şurada, şuradaki x'ler gider. Şu gider. E, şu x'imiz gider. Bakın şurada ortak olduğu için bunda bu gider. Ne kadar geriye? Buradan u dx artı x du gelir buradan. Artı buradan ne gelir arkadaşlar? Buradan da u dx kalır. Pardon, şurada bir şey unuttuk. Şurada arkadaşlar bakın buradan bir geldiği için burada bir, bir artı burada u kalır. bir artı u'dan. Dx artı U d, dx. Şimdi buradan dx parantezine alırsak dx alalım. Bakın u u artı şurada bir var. bir artı buradan bir de u geliyor. U artı x du eşittir sıfır. Şimdi bunlar şuradaki paydalar şunun altına, buradaki payda x bunun altına gelirse arkadaşlar dx bölü x artı du bölü iki u artı bir olur arkadaşlar. Herhalde doğru yaptık. Bir yanlışlık yok. Evet. Evet. Doğru. bir bölü x'in integrali ne arkadaşlar? Şöyle ifade şey böyle gösterelim. Ln x art, artı, şimdi burada arkadaşlar bakın burada iki u artı bir, şöyle bunu ben şurada göstereyim şöyle. Ee, du bölü iki u artı bir. Şimdi integralde bir kural var arkadaşlar. Ee, paydanın türevi paydanın türevi yukarıyı veriyorsa bunun nedir direktmen biz e, ln olarak alabiliriz. Yani şöyle ben ben yukarıya iki ile çarpıp işte bir bölü iki ikiye bölersem bir şey değişmez değil mi? Yani iki bölü iki bir zaten bir şey değiş değiştirmez. iki ile çarparsam şuranın türevi ne arkadaşlar bakın. Şuranın türevi nedir? iki değil mi? Buranın türevi iki gelir. Burası sıfır. Buradan u'nu u'ya götürüp alırsam iki. iki yukarıya verdiği için bakın. Şurayı yukarıya verdiği için e, ben direktmen nedir? Bakın şöyle olur. bir bölü iki e, ln iki u artı bir olur. Direkt alabilirim. Bu şekilde. O zaman yazıyorum. Ln x bir bölü iki çarpı ln iki u artı bir arkadaşlar. Eşittir. Biz c sabiti var. Ben direkt c sabiti ln c diyorum. Sonucum, sonucumuz normal çıksın diye, iyi bir şey çıksın diye. Şimdi burada logaritmanın özelliğinden şöyle yazalım. Ln x x kare çarpı iki u artı bir mutlak değer içerisinde eşittir ln c. Bunu da logaritma özelliğinden düzenlersek işte bakın şurada x kare iki u artı bir olarak dışarıya çıkar. Ln c. Şimdi burada arkadaşlar biz en başta ne demiştik? En başta bakın burada biz y eşittir ux demiştik. O zaman şöyle yazalım ben. Şöyle göstereyim ben. Ee, şuraya da y eşittir ux demiştik. Buradan u ne eşit oluyor? U y bölü x eşit oluyor. Burada yerine yazalım. Şu ifadede. Yerine yazarsak x kare iki çarpı y bölü x artı bir eşittir c. Burada böyle bıraktığımız zaman zaten e, sonucumuz çıkmıştır. Yani hoca buna tam puan verir. O zaman buna şöyle diyelim. Homojen diferansiyel denkleminin genel çözümüdür. Çözümü. Evet arkadaşlar, sorumuz burada bitti. İsterseniz şuradan e, tam olarak da bunu çözebilirsiniz. Diğer sorumda bir tam diferansiyel denklem örneği verelim ve o şekilde devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda işte görüşürüz.